Bebeğiniz artık 9 aylık ve yeni bir dönemeçte. Artık yürüme hazırlıkları yapıyor. Tabii eskiden bıraktığınız yerde kalan bebeğiniz artık yerinde duramayacağı için de o günleri özleten yorucu bir döneme giriyorsunuz. Bebeğinizin bu ayki boy kilo gelişimi hemen hemen geçen ayla aynıdır. Biliyorsunuz ki hareketlenmesiyle birlikte büyüme süreci yavaşladı. Emeklemeye başlamasıyla birlikte bu süreç biraz daha yavaşlayabilir. Ayrıca bu ay karşınıza çıkabilecek en önemli sağlık problemlerinden birisi bebeğinizin demir seviyesinin düşmesidir. 9. ayda bebeklerin demir seviyesi minimuma düşer. O yüzden bu ay hekiminiz kan tahlili isteyebilir. Siz de demir desteği sağlamak için bebeğinizin ek gıda listesine demir içeren yeşil yapraklı sebzeler ve tahin ekleyebilirsiniz. Eğer bu ay bebeğinizin ek gıda listesine başka hangi besinleri ekleyebilirim diye öğrenmek isterseniz Ek Gıdaya Nasıl Başlanır isimli videomu izleyebilirsiniz. Tabii artık bebeğinizin tat alma duyusu da iyice gelişmiştir ve sevdiği ve sevmediği yiyecekleri ayırt edebilir. Bunların dışında bu ay bebeğiniz hangi gelişmeleri kaydedebilir? Eşyalara tutunarak ya da destek alarak ayakta durabilir. Hatta bazı bebekler tutunup adım atmaya çalışarak yürüme denemeleri bile yapabilir. Tabii hala yürümesi için erken bir süreç. Bu dönemde bebeğinizin bacak kaslarını yürüme sırasında nasıl kullanacağını öğretmek için yürüme arkadaşı iyi bir oyuncak tercihidir. Ya da bebeğinizi iki elinden tutup yürütmeye çalışmak da iyi bir egzersizdir. Emeklemesi iyice gelişmiştir. Hatta emeklerken elinde nesne veya oyuncak bile taşıyabilir. Emekleme ve keşif merakı iyice artan bebeğinizin bu ay dikkatini çekecek en önemli şeylerden birisi de merdivenlerdir. Emekleyerek merdivenleri inmeye veya çıkmaya çalışabilir. O yüzden bu ay özellikle merdivenlerde güvenlik önlemlerini almayı ihmal etmeyin. Anne, baba gibi kelimeleri artık bilinçli söyler. Hayır kelimesinin anlamını çok iyi bilir. Ama tabii konuşması için de daha çok erken, 2 yaşına kadar vakti var. Küçük nesneleri ya da yiyeceğini iki parmağıyla tutabilir. Bu kadar motor becerisi kazanan bebeğinizi bu ay alıştırma bardağıyla tanıştırabilirsiniz. Artık bardaktan kendisi su içebilecek hale gelmiştir. Tak çıkar oyuncakları bu dönemde iyi bir oyuncak tercihidir. Belki henüz yapamaz ama motor becerilerini destekleyen bir oyuncak tercihidir. Ayrıca topu at, oyuncağı ver gibi basit komutları anlar ve uygular. O yüzden karşılıklı top yuvarlamak, alver oyunları oynamak da bu dönemde iyi bir tercihtir. Bebekler bu dönemde ellerine geçirdikleri her şeyi yere atma eğilimindedirler. O yüzden yere atmaması gereken şeyleri ona öğretmelisiniz. Bunun yanlış olduğunu anlaması önemlidir.
Görme ve işitme duyusu da hızla gelişmeye devam eder. Ve bu dönemde bebeğiniz gördüğü nesnelere veya duyduğu sesin kaynağına ulaşmaya çalışır. Mesela kapı zili çaldığında kapıya doğru yönelir. Bebeğiniz artık alkış yapabilir, bay bay yapabilir. Bir şey başardığında alkış yaptığınızda o da yapacak ve başardığı şey için mutlu olacaktır. Bu dönemde bebeğinizin diş çıkarma ve büyüme atakları yüzünden beslenme ve uyku düzeni bozulabilir. Bunların düzenini şimdiye kadar oluşturduysanız bu dönemler kısa ve geçicidir. Keşif merakı arttığı için eski oyuncaklarına olan ilgisini kaybeder. Yeni oyunlar ve oyuncaklar aramaya başlayabilir. İyice hareketlendiği için güvenliği açısından sınırlar koyulmasıyla birlikte canı sıkılmaya başlar ve bunu da size belli eder. O yüzden bebeğinizin bağımsız hareket edebileceği güvenli alanlar oluşturmalı ve onu yeni oyun ve oyuncaklarla tanıştırabilirsiniz. Tabii bu dönemde sosyalleşmesi de çok önemli. Hem çabuk sıkılan bebeğinizi oyalamak, farklı kişilerle tanıştırarak yabancı korkusunu yenmeye yardımcı olmak, hem de eve bağımlılığı artık iyice artan bebeğinizi farklı ortamlarla tanıştırmak için. Evet, bu dönemde bebeğinizin ev bağımlılığı oluşur. Çünkü bildiği ve kendini güvende hissettiği bir ortamdır burası. O yüzden de başka ortamlarda huzursuz olur. Bu durumu erken dönemde bebeğinizle bol bol sosyalleşerek, farklı ortamlara girerek aşmanız lazım. Yoksa bir yere gezmeye gittiğinizde hem bebeğiniz hem de siz huzurlu olamayabilirsiniz. Bebeğiniz hızla büyümeye ve sizi şaşırtmaya devam ediyor. Kim bilir bir sonraki ay sizi neler bekliyor. Eğer bebeğinizin kilometre taşlarını öğrenmeye devam etmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.